Selamlar, Sosyolink'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar Foti Benlisoy. Hoş geldin Foti.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hemen hızlıca soruyla başlıyorum sana. Çünkü soracak çok şey var, konuşacak çok şey var. Çok garip zamanlardan geçiyoruz. Biliyorsun bir pandemi bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Türkiye'de de koronavirüsle ilgili ilk vaka on Mart tarihinde görüldü. Ve vakanın ilk göründüğü tarihten bu yana muhalefet stratejisini iktidarın bu krizle baş edemeyeceği üzerine kurdu. Açıklanan ölüm sayılarını özellikle de İstanbul üzerinden incelediğimiz zaman, geçtiğimiz yılların ortalamasıyla kıyasladığımızda aslında arada üç dört kata kadar varan bir takım farklar olduğunu görüyoruz. Bu da bize aslında tablonun devletin çizdiği kadar pembe olmadığını gösteriyor. Fakat yine de Türkiye sağlık emekçilerinin olağanüstü özverisiyle aslında Türkiye'nin sağlık imkanlarının yüzde altmış yetmişi kadarını kullanarak şu ana kadar biz bu krizi idare edebilmiş gibi gözüküyoruz. Peki başından beri muhalefetin yığınağının yaptığı bu felaket senaryosu, bunu bir siyasal tercih olarak nasıl yorumluyorsun? Başka bir şey mümkün müydü aslında muhalefeti üzerine inşa etmek için?
Ya aslında hemen bütün siyasal iktidarlar bu krizle baş edememek değil de onunla nasıl baş ettikleri, nasıl baş etmeye çalıştıklarıyla ilgili bir soru var ortada. Yani mevcut toplumsal, siyasal, iktisadi hiyerarşileri muhafaza ederek bu krizden çıkmaya çalışıyor. Aslında mümkün mertebe, mümkün olduğu kadar hızlı bir biçimde o işte derler ya business as usual'a dönmek için. Bu açıdan da salgının, pandeminin faturasını en alttakilere ödetmeye dönük bir aslında strateji söz konusu. Eğer şuysa şu darlıkta tartışacaksınız, sağlık sistemi dayanır mı, yıkılır mı, yoksa bir biçimde onu yatıştırarak, bu karantina önlemleriyle yatıştırarak idare edilebilir mi bu süreç? Zamana yayılabilir mi bu süreç? Esas mesele şudur, bütün dünya için söz konusu olan şudur. Biz bir özel rasyonelitesinin irrasyoneliyle karşı karşıyayız. Yani dünyada işte Komünist Manifesto'nun meşhur ifadesi vardır, kırk sekizde yazılmıştı. bin sekiz yüz kırk sekizden bugüne geldiğimizde bütün dünyayı dönüştüren, burjuvazinin kendi suretinde yarattığı bu dünyanın maske üretmekten, maske temin etmekten, koruyucu ekipman sağlamaktan, sağlık çalışanları, sadece Türkiye'den bahsetmiyorum yani ya da sadece böyle bir takım üçüncü dünya ülkelerinden bahsetmiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nden Almanya'ya kadar yakın geçmişte bir korsanlık tartışması yaşandı. Alman yetkilileri Amerika Birleşik Devletleri yetkililerini suçladılar. Siz bizim maskelerimize el koydunuz diye. Bu kapitalist irrasyonelitenin ne boyutlarda olduğunu gösteren bir başka örnek. Yani piyasa için üretim, kar için birikim mantığının ya en temel insani ihtiyaçları bir kriz ortamında sağlamaktan, yeterli bir miktarda sağlamaktan, herkese ulaşılabilir kılmaktan ne kadar aciz olduğunu ortaya koyan bir durumla karşı karşıya. Sermaye için sermaye, birikim için birikim mantığının bizi getirdiği iklim krizinin sonuçlarından bir başkasıyla karşı karşıyayız. Yani pandemi tabii ki iklim krizinin doğrudan bir sonucu. Onunla yakından bağlantılı. Yani ekosistemleri ne ölçüde tahrip ettiğimizle yakından bağlantılı bir durum pandeminin ortaya çıkışı ve bu pandeminin sonu olmayacak. Yani bir takım bilimsel öngörüler var. Toplumsal üretim ilişkilerini muhafaza eden, bugün olduğu biçimde muhafaza eden herhangi bir strateji başarı ya da başarısızlık kriterleriyle bunlar baştan başarısızlıklar. Bunlar bizim bu krizle karşı karşıya kalmamızı neden olan politikalar ve bunların devamı, bunlarla birlikte krizden olmak, bir A B D olmamış olmak bir başarı sayılacak mı? Açıkçası bundan emin değilim. Çünkü şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz Türkiye'de. Türkiye'ye yakından bakalım. Türkiye'de yapılmakta olan şey aslında sürü bağışıklığı dediğimiz yöntemin, bu Boris, Boris Johnson'ın hatırlarsın ortaya attığı ve sonra dönmek zorunda kaldı.
Evet.
Ama bugün dünyanın birçok ülkesinde alttan alta uygulamaya geçirilen metot bu. Türkiye'de de bu yapılıyor. Türkiye'de çok parkları kapatıyorsunuz. Sahil sayfiye yerlerini kapatıyorsunuz. İnsanların çalışmak dışında her türlü kolektif toplumsal etkinliğini, eyleme biçimini yasaklıyorsunuz. Bunun dışında elinizde ne var? İşte çalışmak ve alışveriş yapmak. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bir, bir, bir böyle Püriten distopya gibi bu. Yani Püritenler için özellikle böyle çalışmak dışında düş bilmek, dans etmek falan bunların hepsi günah zaten.
Lükstür hatta, değil mi?
Tabii lüks ve günah ve aslında sizi şeytana götürecek şeyler bir biçimiyle. Dolayısıyla en iyi şey çalışmak. E, Türkiye'de bunun benzeri bir durumla karşı karşıyayız. Ya işte çalışarak öleceksiniz, hastalığa yakalanacaksınız. Siz ölmezseniz bir yakınınız ölecek. Ya da çalışmayarak öleceksiniz. Çünkü çalışmadığınız zaman da sürekli faturanızı ödemeyeceksiniz, aç kalacaksınız, kiranızı ödemeyeceksiniz vesaire vesaire.
Açlıktan.
Şimdi bu durum böyle bir, nasıl diyeyim, ikileme sıkıştırılmış olan bir toplum. Hani bir orta üst sınıflarımız kendilerini daha güvenli hissediyorlardır belki bu karantina günlerinde.
Muhtemelen evet.
İşte ne bileyim orta üst sınıflarımız belki işte sağlık çalışanlarının ne kadar fedakarane çalıştıklarına dair övgülerle de katılıyor olabilirler. Karşı karşıya kaldığımız tablo esas itibariyle bize aslında en eskiden beri ta Marx'a kadar gidebilirim. Kapitalizmin cinayi tabiatını ortaya koyan bir tabloyla karşı karşıyayız. Marx çok sever şeyleri, böyle bir gotik metaforları çok sever mesela. Sermayeden bir vampir, bir vampir olarak bahseder. Orada da bahsettiği sadece hani böyle bir vampirle basit bir kan emme kıyası değildir. Aynı, aynı zamanda şudur. Marx için ölü emek, yani sermaye, canlı emeği, yani yaşayan insanları, yani bizleri çalışmak zorunda olan, kendi kendilerine var edebilmek için kendi emeklerini emek piyasasına sunmak zorunda olan insanların o canlarını, o cansız emek, canlı emeğin canını, kanını emer. Marx için temel metaforlardan bir tanesi de bu vampir metaforu ve bugün bu vampirin işte bu pandemi olarak ya da pandemi olarak demeyelim de çalışarak hastalanıp ölmek ya da çalışmayarak açlıktan, yoksulluktan ölmek ikilemini, bunu bir başka metafora vereyim. Yani süremizi belki çalacağım ama Marx yine bu kadim eski ahitten devralınmış mesela Moloch tanrısıyla kıyaslar. Fenikelilerin, Doğu Akdeniz halklarının kadim bir tanrısıdır Moloch ve insanlar ve çocuklar, özellikle çocukları kurban ederler. Marx sermaye için bu, bu şeyi de kullanır, bu metaforu da kullanır. Yani insanlı emeğin cansız emek, sermaye tanrısı Moloch için kurban edildiği. Biz zaten Türkiye'de büyüme denen o sermayenin tanrısı adına somut, canlı kanlı insanların nasıl kurban edildiğini her gün bilim sapma yok pandemi koşullarında bu kurbanlık siyasetine devam ediyoruz açıkçası. Buradan o yüzden yani bir başarı hikayesi, işte bizim sağlık sistemi çökmedi, ölen sayısı efendim vaka sayısına göre şöyle gibi dar bir tasnif içerisinde tartışırsak burada hani ne derler, çuvaldızı iktidara batıralım ama iğneyi de muhalefete batırıp ikna etmeyelim. Muhalefetin de nasıl diyeyim ufkunun, siyasal sosyal ufkunun darlığıyla alakalı. Çünkü muhalefet de mevcut kapitalist, ana akım muhalefette mevcut kapitalist toplumsal üretim ilişkilerine bir alternatif düşünebilecek konumda değil. Bunu düşünemediği için
Tam orada şunu sormak istiyorum aslında. Bu sürecin en başında Slavoj Žižek bir makalesinde Rosa Luxemburg'un ünlü deyişinden uyarlayarak ya küresel komünizm ya da orman kanunları demişti. Şimdi muhalefetin yığınağını popülist siyasete de aslında anlatabileceği bir şekilde buradan, bu perspektiften yeniden kurma imkanı var mıydı aslında en başından itibaren?
ya aslında Türkiye'deki ana akım muhalefetin tarihsel toplumsal temellerine baktığımızda, yapısal sınırlarına baktığımızda, atıfta bulunduğu Rosa Luxemburg'un ya sosyalizm ya barbarlık ibaresi ile bu muhalefetin pek bir alakası yok. Tarih, tarih içerisinde yok, bugün de yok. Dolayısıyla biz bir başka muhalefeti başka yerlerde aramamız gerekecek. Türkiye'de şöyle bir alışkanlık var. Muhalif insanlar arasında sürekli olarak ana akım muhalefete bakma, ana akım muhalefetin hareketlerine realist olmak için, gerçekçi olmak adına ana akım muhalefetin politikalarını şu ya da bu yöne sevk edebilecek müdahalelerde bulunmak. Yani demek ki muhalefete işte ey C H P, ey şu parti, ey bilmem ne, ana akım muhalif aktörleri demek ki siz şunu yapıyorsunuz ama bunu yap- yanlış yapıyorsunuz, şöyle yapsanız böyle daha iyi olur falan gibi bir işte majestelerin muhalefetine akıl veren bir pozisyonu biz muhalefet olarak belledik uzun zamandır. Hatta şöyle bir parantez açayım. Gezi'den kısa zaman sonra hemen bu kanala geçtik. Bu da oldukça sıkıntılı bir tutumdu. Şimdi zaten pandemi ve onun tetiklediği iktisadi büyük kriz koşullarında bu alışkanlıktan hızlı bir biçimde kopmamız gerekiyor. Başka sahici bir muhalefet istiyorsak, yani bugünkü bizi felakete sürükleyen koşulları ortadan kaldıracak bizatihi bir muhalefet arayışındaysak başka yönlere bakmamız gerekiyor. Onu da işte bu muhalefet aktörlerinde bulamayacağız açıkçası. Bütün dünyada, şimdi Zizek demiş ya, işte ya bir tür barbarlık ya da küresel ölçekte komünizm. Bu tabii böyle bir niyet şekeri meselesi değil. Yani bir şey çekeceğiz, kağıdı açacağız ve ya komünizm çıkacak ya işte barbarlık çıkacak gibi bir şey değil.
Bir takım mücadeleler ancak bir, bu felaket kapitalizmi koşullarında bir felaket komünizmi inşa edilebilir mi? Bir takım toplumsal mücadeleler belirleyecek bunun koşullarını. Bu da aslında yaşanmayan bir şey değil. Dünyanın hemen her yerine baktığımızda iş bırakmalar, fiili grevler, kira grevleri, bir takım dayanışma örgütlerinin böyle pıtrak gibi ortaya çıkıyor oluşu, hapishane isyanları daha şimdiden, yani aslında hepimiz biliyoruz karantina koşulları çoğu milyarlarca insan için ama bu koşullarda dahi çok ciddi mücadeleler yaşanmakta. Bu mücadeleler bir takım kazanımlar elde etmekte. Bu mücadeleler pandemi krizinin ilk etabının bitmesi ve bir tür normalleşmeyle sona ermeyecek. Muhtemelen o milyonlarca insanı daha şimdiden işsizliğe sürüklemiş olan büyük iktisadi kriz koşullarında sınıf mücadelesinin, toplumsal mücadelenin daha da büyük ölçekte yaşanacağı bir tarihsel yeni döneme giriyoruz. Bunun farkında olmamız gerekiyor.
Burada şunu söylemek istiyorum. Biz zaten biliyoruz yani kapitalizm krizleri fırsata çevirmek konusunda son derece becerikli. Koronavirüs örneği de yine bizi şaşırtmadı. İşte Donald Trump dedi ki bu işte Çin virüsüdür. Orada kendi sağcı ırkçı damarını besleyecek bir söylem üretmeyi başarabildi. Ya da işte Boris Johnson sürü bağışıklığını birinci günden denemeye başlayarak aslında alt sınıfların hastalıktan kırılmasının kapısını aralamış oldu. Şimdi krizin bizi kendiliğinden bir değişim sürecine sokacağına dair bir iyimserliğe kapılmamız için hiçbir sebep yok önümüzde. Ama umutsuzluk buradaki tek seçenek mi? Yani gerçekten bu krizin de hiçbir şeyi değiştirmeye yetmeyeceğine dair bir umutsuzluktan başka seçeneğimiz yok mu?
Ya aslında şöyle ifade etmeye çalışayım. Ben sevdiğim bir örnek var. Onu Jaws filmini herhalde hemen herkes bilir. O filmde sanırım bin dokuz yüz yetmiş beş tarihliydi Spielberg'in. O filmde sahil kasabası vardır, ada vardır. Ve adada bir köpek balığı görülmüştür. Takım işte küçük yaralanmalar, hatta ölümün olduğu bir vaka yaşanır ve belediye başkanı sık sık şu uyarı gelmektedir. Ya sahilleri kapat, tatil dönemi başlıyor tamam ama işte sahilleri kapatmazsan çok ciddi kıyam götürecek burada. Köpek balığı saldırıları olacak vesaire vesaire. Denir. Buna rağmen belediye başkanı, bu film özellikle şeyden dolayı gündeme gelmişti. Boris Johnson'ın o filmde en sevdiği karakterin bu belediye başkanı olduğunu söylemişti. O belediye başkanı, o belediye başkanı da der ki ya sahilleri kapatmam, kapatamam.
Vaughan değil mi?
Niye? Tatil dönemimiz, bir tatil sayfiye beldesi. Benim işte bu yaz dolarlarına ihtiyacım var. Bu paraya ihtiyacım filmde izleriz ki bir köpek balığının yol açacağı bir katliama doğru ilerleriz.
Ne kadar çok benziyor.
Şimdi bunu, bu örneği niye aktarıyorum? Çünkü çoğu zaman unutulan şu olur. Bu film gündeme geldi de unutulan şu. İkinci filmde biz aynı belediye başkanıyla yeniden karşı karşıya kalırız. Üç yıl geçmiştir. Aynı belediye başkanı yeniden iktidarda da muhtemelen arada seçim olmuştur, yeniden seçilmiştir. Dolayısıyla şu değil tabii ki senin de bahsettiğin gibi. Bir felaket yaşandı ve artık bu işte bir milat. Her şey bundan sonra bambaşka olacak. Her şey değişecek. Her şey daha iyi olacak. Biz işte motorları mavilikleri süreceğiz artık. Bundan ders aldık. Çünkü niye işte bir musibet bir bin nasihattan iyidir falan gibi bir şey yok tabii. Bunu biliyoruz. Bunu daha önce de yaşadık biz. iki bin sekiz krizinde dendi ki Haklı olarak dendi ki işte neoliberalizmin krizi bu. Neoliberalizmin bizi getirdiği işte bu finans balonları vesaire bizi bu finans krizine sürükledi. İşte bir çöküş yaşandı. Bundan sonra artık bu neoliberal politikaların aynı şekilde sürdürülmesi mümkün değil. Başka daha insani, daha güler yüzlü bir kapitalizme doğru ilerleyeceğiz dendi dendi ne oldu? Aynı şeyin bir kez, bir kez daha felaketli yaşandığı, aynı şeyin daha yoğun yaşandığı, yani emekçilere yönelik daha büyük saldırıların söz konusu olduğu hemen her yerde bir döneme girdik. Dolayısıyla felaket oldu, her şey daha iyi olacak diye bir şey yok. Bir kere bunu cebe koyalım. Hatta her şeyin daha da kötü olması muhtemeldir. Bize tarih bunu göstermektedir. Ama bu şu demek değildir. Bu mutlak olarak her şey daha kötü olacak değildir. Bu devrimci kötümserliği, tırnak içinde kullanıyorum. Bu kötümserliği bir cebimize koyalım. Yani her şeyi olduğu gibi bırakırsak her şeyin daha kötüye gitme olasılığı yüksektir. Devrimci kötümserlik diyorum bu kötümserliğe çünkü bu kötümserlik bizi işte ya aman hiçbir şey değişmeyecek zaten, hatta daha kötü olacak, dolayısıyla köşemizde oturalım kötümserliği değil bu. Bilakis şunu diyen bir kötümserlik. Ya biz hareket etmezsek, bir şey yapmazsak, bu sürece müdahale etmezsek bugünkünden daha da kötü olacak. Her gün daha kötü olacak. Dolayısıyla bir şey yapmalıyız diyen aktivist bir kötümserlik. Bu kötümserliği bir cebimize koyalım, bu devrimci kötümserliği. Diğer cebimize de tabii ki bir umudu koyalım. O umut ama nasıl bir umut? O umut şunu görebilmek. Yani öyle bir tarihsel döneme giriyoruz ki belki de düne ait zaten bunun işaretleri var. Yani ne bileyim işte bizim Avrupa Birliği diye göklere sığdıramadığımız şeyin bundan birkaç yıl önce işte nasıl sarsıldığını gördük. İşte Brexit krizini gördük, başka krizleri gördük. Bunun yani önümüzdeki süreçte bütün kapitalist küresel düzeydeki kapitalist siyasal mimarinin sallanacağı bir başka tarihsel döneme giriyor. Dolayısıyla bizim ufkumuzu bir önceki programda hatırlarsın şeyi konuşmuştuk. Kapitalist gerçekçiliği konuşmuştuk. Ufkumuzu ketleyen, kısıtlayan bu kapitalist gerçekçilikten, yani kapitalizm dışında bir şey mümkün değil diyen anlayıştan, Margaret Thatcher'ın meşhur tabiri vardır, Tina, there is no alternative. Bu Tina'cı kafadan tam da çıkmamız gereken bir tarihsel momentteyiz. Çünkü her şeyin mümkün olduğu, her şeyin mümkün hale gelebileceği, kötünün de felaketin de bu felaketten sıyrılma yollarının da mümkün hale gelebileceği, mevcut olanın, mevcut siyasal, toplumsal, iktisadi mimarinin giderek daha kırılganlaşacağı, sarsılacağı bir tarihsel döneme giriyoruz. Bu tarihsel dönemde işte bu yüzden mevcut muhalefete bakarak, ana akım muhalefete bakarak, ya şöyle yapsaydı böyle mi olurdu, böyle yapsaydı böyle mi olurdu gibi bir tutumun ben aslında bir önceki döneme ait o kapitalist gerçekçi kafanın biraz da izindeki, yani her şeyi şey gören, yani bir şey yapamayız aslında, bu aktörler biraz hareket ederse belki daha iyi bir şey olabilir. Bundan çıkmalıyız. Dünyanın gerçekten dönüştürülebilir olduğu bir tarihsel momente yeniden girdiğimize dair bir şuura yeniden kavuşmalıyız.
Aslında hareket etmek, aksiyon almak durumunda tarihsel bir eşikte olduğumuzu farkına varmalıyız. Evet, umutsuzluk bizim için bir seçenek değil. Her zaman umut var olmalıyız.
Ama günün koşullarının ne kadar karanlık olduğunu ve bunun içerisinden çıkmak için gerçekten inisiyatif alarak, dayanışarak bir şeyler yapmak zorunda olduğumuzun da farkında olmalıyız. Foti, umudu seninle konuşmaya devam etmek istiyorum ama onun için başka bir program yapalım. Sözünü şimdiden alıyorum. Başka bir programda umudu konuşmak üzere.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Görüşürüz.